Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Güven Kaya Sağlık Bakanlığı işlerinin geri dönük ödemelerini hesapladım diyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. Sağlık Bakanlığı sürekli işçilerinin geri dönük ödeme hesaplaması. Sözleşme başlangıç tarihi 1 Ocak 2023. Sözleşme imza tarihi bugün imzalanması bekleniyor. 5 Haziran 2023. Eski brüt YMY 333 lira 60 kuruş. Yeni brüt YMY 725 TL. Bir günlük brüt YMY farkı 725 TL eksi 333 lira 60 kuruş. Bu da günlük YMY farkı 391 lira 40 kuruş ediyor. 1 Ocak 2023 ile 14 Ocak 2023 arası 14 gün maaş farkı. 15 Ocak 2023 14 Şubat 2023'te 31 gün maaş farkı. Ocak ayında 13 günlük tediye farkı. 15 Şubat 14 Mart arası 28 gün maaş farkı. 15 Mart 14 Nisan arası 31 gün maaş farkı. Mart ayında 30 günlük ikramiye farkı. 15 Nisan 14 Mayıs 30 günlük maaş farkı. Nisan'da 13 gün ödenen tediye farkı ve 15 Mayıs ile 14 Haziran arası 31 gün maaş farkı. Toplam maaş farkı gün sayısı 221 gün. 221 gün çarpı brüt bir günlük YMY farkı 391 lira 40 kuruş eşittir 86.499 lira 40 kuruş ediyor arkadaşlar. %20 gelir vergiyle beraber %20 vergiyi de çıkardığımızda net YMY farkı 58.163 lira 60 kuruş ediyor. Bu rakama gece çalışması gibi rakamlar yok. Onları da eklediğimizde tahmin olarak Sağlık Bakanlığı çalışan işçi arkadaşlar en az 60.000 TL ile 65.000 TL arası bir geri dönük ödeme alacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bütün kamu işçisi arkadaşları videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına tıklayıp takip etmeye çağırıyorum. Bizi Instagram'da da takip edin arkadaşlar. Linki videonun altına ekledik.